Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube'daki ilk videom diyebilirim. Bundan bir iki sene önce bir kanal açmıştım. O kanalımda aynı şekilde devam etmeyi, yani ilk defa video çekiyorum diyebilirim. Bir kere atmıştım. Ondan sonra bir daha nasip olmamıştı. Ama bugün artık yani bu <clears throat> YouTube kanalımda yani artık devam etmek istiyorum. Yani daha yeniyim. Bu ilk videom diyebilirim. Onun için videolarımda size inşallah yardımcı olacağım. Özellikle bu YKS sürecindeki arkadaşlarımız için. Zaten genelim yani açma sebebim bu. Pek vaktim yok. Kendim İslam Bilimler Fakültesi'nde okuyorum. İzmir Katip Çelebi, orayı kazandım. Hazırlık okuyorum ve vaktim çok sıkıntılı. Şu an bile vaktim yok hala ama hem bir çok azıcık bir dakika ayırıp size bir faydalı olayım dedim. Yoksa bayağı gecikecekti bu iş. Ondan hem bu şu an YKS'ye hazırlanan arkadaşlar için bazı ipuçları geç de olsa veya bundan sonraki gelecek seneye sınavımızda da yine YKS'ye girecek arkadaşlar için bir tavsiyeler vereceğim inşallah. Taktikler ve kitap tanıtımını yapacağım. Yani tavsiyeler yapacağım diyebilirim. Evet arkadaşlar, ilk kitabımızdan bir şey yapalım. Şu gördüğünüz gibi <clears throat> taktiklerle tecrübe taktiklerle paragraf soru bankası Rüştü Bayındır hocamızın Pelikan Yayın Evi. Arkadaşlar hakikaten özen hazırlanmış bir kitap. Şöyle içine bakacak olursak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yani hepsi kısım kısım oluşmuş. Nasıl diyeyim? Soru tarzı 1, soru tarzı 2. Hepsinin bir başlığı var. Düzenli olmuş. Burası 1. Bu hakikaten güzel olmuş. İkincisi arkadaşlar şu an burada yok. Ben koparmışım yapraklarını. Her soru şeyinde başlangıcında bir kağıt olurdu. Şurada bir sayfa olurdu ve o sayfada taktikler verirdi hoca. Yani atıyorum bir ana düşünce sorusunda ne yapman gerektiğini, atıyorum komple metni okumak değil de metnin ortasından veya atıyorum sonuna doğru, yani oralardan birisini artık yani büyük ihtimalle derdi hoca ana düşünce ortada veya sonuna saklanır. Yani <clears throat> ondan biz de oradan şey yapardık. Yani o yüzden o taktikleri verdiği için hoca bayağı güzel olmuş bu kitap. Öyle bir şey vermesi iyi olmuş taktik. Yani çünkü bir sorunun başında 5 dakikanız 3 dakikanız gidebilir ki çoğu arkadaşımızın gidiyor. Bu sıkıntı düşmeyelim. Yani özellikle mesela bu ana düşünce sorusu için geçerli sadece. Daha bunun gibi bir sürü taktik vermiş her soru hakkında. Mantık yürütmek için. Onun için bu birincisi mesela. Bunda benim hakikaten işime yaradı ve hakikaten dakikamı bayağı azalttı yani. Hıp hızlı yapabildim soruları. O yüzden Türkçe'de. Tabii ben Türkçe'de arkadaşlar söylemedim. İstediğim dereceye ulaşamadım maalesef. Şu an derecemi söylemek istemiyorum. Olmadı. Bir şeyler ters gitti. Ama paragrafım gene iyi geçti ama Türkçeden batırdım diyebilirim. Normalde hep iyi notlar alırdım, iyi şeyler alırdım ama buna nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Siz iyi alırsınız inşallah. Ben zaten yapacağımı yaptım. Elimden geleni yaptım. Bu kadar oldu.
Bu kitapta arkadaşlar ilaveten soru seçeneklerimiz hakikaten güzel. Özenle hazırlanmış sorularımız var. Gerçekten içerikleri güzel. Şöyle görmek istediğiniz gibi. Yani içeriklerimiz gayet kaliteli. Sorular özenle hazırlanmış. Dediğim gibi işte o hoca taktik verdiği için hoca o yandan kitap daha da güzel olmuş. Hakikaten yani zorluk seviyesi falan da iyi. Yani basit, kolay, yani orta seviye, zor seviye doğru gidiyor diyebilirim. Ama her buradaki en güzel şeylerden biri de hem o taktiği vermesi hem de her soru şey adetinden mesela şey vermesi. Her konu başlığında işte o kadar soru çözüyorsun. Kaç test artık. Burada göründüğü gibi mesela kiminde ana düşünceyi bulma, kiminde cümle oluşturma veya kiminde atıyorum cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında diyor burada mesela hangisi baştan dördüncü olur gibi soru şıkları, sıralama gene bunlar. Bu şekilde de vermişler. Arkadaşlar bence ben bu kitabı çok para verdim hatırlamıyorum. Mutlaka almalısınız. Ben de bunun şu an bulamadım yalnız. Küçük şeyi de vardı. Paragrafı. Onu da alabilirsiniz. Onu ben cebimde şey yapmak için işte oraya buraya gittim çözmek için şey yaptım. Şu yani. Şeyde gösterdiği gibi. Bunu da tavsiye ederim size. Bu da güzel. Cebimize dursun yani. Herhangi bir yer çözersiniz. Onun dışında arkadaşlar daha güzel bir şey daha var. Paragraf sözlüğü. ÖSYM diliyle diyor burada. Bu arada <laughs> hocamız son söz yapmış. Güzel bir söz. Diyor ki artık ya en sonunda taktikleri ÖSYM'nin yapacağı her sınavda uygulaman gerektiğini asla unutma. ÖSYM'nin dilini artık çok iyi bildiğinden için rahat olabilir. Sen bir paragraf zede değilsin. Yani artık sen bir paragraf üstadı oldun diyor hocamız. Hakikaten bunun gibi çok güzel motivasyon şiiri burada sonunda yazmış. Onun da işte dediğim gibi arkadaşlar şurada aklınıza takan kelime olursa buradan en sonunda hocamız sizin için zahmetle hazırlamış. Buradan inşallah bakarsınız, sizin faydanız olur. Ben çok bakmadım, yalan söylemeyeyim. Ama siz bakarsanız kelime şeyiniz gelişir ve bir soru gördüğünüz zaman o sorularda artık yani burada edebiyatınızdan da kaynaklanıyor biraz. Ne yaparsınız arkadaşlar? Daha çok daha iyi anlarsınız. Yani şıkkını çekmezsiniz. Mesela işlev diyor. İşlev ne demek? Görev demek. Veya içerik, konu. Bunlar basiti. Bunun gibi daha bir sürü değişik kelimeler var. Mesela hususi diyor. Özel. Bunu da biliyorsunuz mesela. Onun gibi. Bunlar hep bir şeydir yani sizin için güzel bir yandır. Onun dışında cevap anahtarı da gene özellikle hazırlanmış. Sıralı sıralı şekilde, şu şekilde göstereyim. Evet. Bu şekilde. Kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Çok pahalı bir şey değil. 25-30 liradır en fazla ama hakikaten ya benim işlerini öğrenebileceğim en sağlam kaynak bu. Hakikaten çok işim gördü. O yüzden Rüştü Hocama teşekkür ediyorum. Kendisi hakikaten iyi bir insan. Hatta ilaveten onun videolarını izleyebilirsiniz. İnternette videoları var. Ben onu ara sıra edebiyattan da bakmıştım, izlemiştim. Yani şöyle bir sıkıntı var. Sorularımızın maalesef çözümü yok video olarak. Olsun, önemli değil. Ama kafanıza takılan bir konu olursa hocamızın kanalından bakarsınız. Hakikaten güzel anlatıyor kendisi. Hakikaten bu işte usta bir hocamız.
Onun için arkadaşlar kitap dediğim gibi mutlaka elinizde olması gereken ilk kitap. Bunu böyle bırakıyoruz. Arkadaşlar ikinci kitabımız Fides Yayınları'nın %100 paragraf Üniversite Sınavına Hazırlık diye kitabı var. Bu kitapta arkadaşlar yani gene güzel bir şekilde içindekiler şeyine ayrılmış. Şöyle göstereyim. Sayfa renkli. Mesela ilk bölüm diyor. Bölüm 1 paragrafta ana düşünce gibi. Ve arkadaşlar bu kitapta en güzel olay şu. Mesela burada gördüğünüz gibi yani kılavuz mesela soru demiş burada. Mesela kılavuz sorumuz işte 2018 TYT'ye çıkmış bir soru. Size şey yapmış ve bunu burada açıklamış. Hakikaten o yönden baya güzel açıklaması ve buraya böyle bir soru koyması sizin için bir şey olabilir yani. Faydanız olabilir. İşte bunun gibi arkadaşlar sorularımız gene orta düzeye yakın. Çok zor değil. Lakin gene özen hazırlanmış arkadaşlar kitabımız. Yani buna taktik verdiği pek yer yok. Lakin dediğim gibi işte bu kılavuz sorularla size yine faydası olabilir. O yüzden ama kitabımız genel olarak hakikaten kaliteli, güzel. Fides yayınlarının hakikaten ben çözümüme pişman değilim. Hakikaten güzel bir kitap. Bu da elinizde olması gereken bir ikinci kitap arkadaşlar. Bu kitap hakkında çok söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar. Bunun şeyi detayı bu kadar. Yani zorluğu seviyesi iyi. İşte böyle ara sıra bir yani şey belirliyor burada. <clears throat> Kılavuz soru. Bu da sizin işinize yarayabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar önemli olan bu parça ana düşünce sorularında iyi okumak çok önemlidir. Yani okuduğunuzu biraz anlamanız lazım. Ve bunun için arkadaşlar size bir taktik daha vereyim. Ben kitap okuyan bir insanım ama çok sonra başladım bu işe. Biraz yalan olmasın. Ama her okudukça arkadaşlar hızlanıyorsunuz ve kelime şeyiniz de gelişiyor. Ve bu size hep şey verir, fayda verir. Onun için kitap da bol bol okuyun arkadaşlar. Kitap okursanız bu sizi hakikaten geliştirir ve paragraf sorunu yapmada size hakikaten güzel bir basamak oluşturuyor diyebiliriz. Arkadaşlar üçüncü kitabımız paragraf hız soruları. Arkadaşlar Hız ve Renk yayınlarımızın hakikaten kaliteli bir kitap. Bu arada TYT, AYT, KPSS, ALES ve DGS için hazırlanmış bir kitabımız. Böyle kavramı, okuma, anlamı, tanımlama, düşünme gibi kısımları var. Çözümlü sorular hepsi tabii ki de. Arkadaşlar ben bu kitabı size çok şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bu kitaptan sonra ikinci şiddetle önerdiğim kitap bu. Kesinlikle mutlaka elinizde olması lazım. Bu sene olmadı bile seneye atıyorum gelecek arkadaşlar alabilir. Veya şu an hala vakti olan arkadaşlarımız eğer çözmediği varsa paragraf bunu alabilir ve kesinlikle bu kitabı çözmeniz yani gerekiyor. Mutlaka gerekiyor. Kitabımız arkadaşlar tabi bunlar da basitten zora doğru gidiyor. Öyle bir şey var.
Kitabımız bayağı özen hazırlanmış. Birkaç hocadan şey yapılmış, hazırlanmış, emekli. Ve arkadaşlar işte bazı şuralarda mesela diyor ki mesela paragraf sorularında dikkat edilecek noktalar diyor. Burada size güzelce özetliyor mesela. Bu çok güzel bir şey aslında. Size motive verir. Sonra arkadaşlar sorularımız gene özenle hazırlanmış. İşte mesela ilk konuyu size mesela şey yapmış arkadaşlar burada. Çok kısa anlatmış mesela yanında. Burada işte paragrafta ana düşünce diyor burada. Ondan sonra yanında artık şeye başlıyor, teste başlıyor. İlk bir giriş şeye veriyor, information veriyor orada özelliği. Ondan sonra devam ediyor. Hepsinde bu şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlar güzel bir yanında işte dakikanızı yazabiliyorsunuz aşağı. Atıyorum bir süre tutun. Buraya bittikten sonra yazın işte şu kadar vakitte çözdüm. Doğrum şu, yanlışım, boşum, netim diye yazın. Hepsini. Bu da güzel olmuş kitabımızda. Onun dışında arkadaşlar gene konu anlatımları var. Şu şekilde biraz konu anlatımına giriyor. Ondan sonra testi veriyor size. Bu böyle bir şey yapması güzel olmuş. Taktik. Tabi arkadaşlar bu arada taktik de veriyor içinde. Onu da söylemek gerekirse. Ben bu yüzden bu kitabı bayağı sevdim. Mesela burada da vermiş gene atıyorum yalınlık ne demek, yoğunluk ne demek, doğallık ne demek. Bu şekilde size bunları küçük küçük vermiş, information vermiş size. Ek bilgi olarak yani. Arkadaşlar işte dediğim gibi kitabımız özen hazırlanmış. Bu şekilde aynı Rüştü hocamızın kitabına benziyor. Bunu da kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Sonra tabii ki dediğim gibi bunun da sonunda sözlükler, eğer sıkıntınız varsa buradan bakabileceğiniz sözlükler var mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Cevap anahtarımız yine özenli bir şekilde hazırlanmış. Bu şekilde güzel bir kitap ve arkadaşlar hakikaten bunun bir kitabı daha var galiba. Ben onu almadım ama bu kitabı kesinlikle öneririm. Belki var mı bende? Yok. Büyük ihtimalle yok. Ama arkadaşlar bu kitabı kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yani hakikaten işinize yarayacak ikinci bir kitabımız. Yani hararetle öneriyorum bu kitabı. Özellikle şu iki kitap dediğim gibi Rüştü hocamızın ve bu kitabı mutlaka alın arkadaşlar, elinizde olsun. Mutlaka çözün. Çözmekten bir şey kaybetmezsiniz. Ve kendinize arkadaşlar size çok büyük bir taktik. Canınızın sıkılmaması için arkadaşlar bu paragrafı çözerken arkadaşlar eğer size sıkıntı olmazsa bir kenardan müzik de açabilirsiniz veya sevdiğiniz bir şey açabilirsiniz. Bu sizin tabii çok da alıştırmayın kendinizi, sınavda sıkıntı çekebilirsiniz. Ama siz gene de bir deneyin. Ben bazen ara sıra yaptığım oldu. Çok nadir de olsa. Canınız sıkıldığı gibi olursa veya arkadaşlar soruları o şeyle çözün. Bir şevkle çözün yani canınız sıkılmasın yani. Kendinize onu sevdirin arkadaşlar. Alın arkadaşlar yanınıza bir çay alın, bir kahve alın, bir yiyecek alın. Ona göre işinizi yapın. Hakikaten <laughs> bir müddet sonra o işten zevk alacaksınız. Bu sadece paragraf için geçerli değil. Matematik için de, biyoloji için de, felsefe için de, hepsi için geçerli arkadaşlar. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar son bir kitabım diyebilirim. Hatta son iki kitabım, bir kitabım daha var. Şurada onu da göstereyim size.
Evet arkadaşlar, <clears throat> sıradaki kitabımız şu kitap. Evet, kitabımız Bilgi Sarmal. Arkadaşlar bu da gene çok kaliteli bir kitap. Bilgi Sarmal paragraf. Burada anlattığı gibi <clears throat> sınav kadar kolay, sınav kadar zor. ÖSYM'nin tüm sınavları için 20 paragraf deneme ilaveli. Hakikaten 20 tane ilave denemesi var. Kitabımız çok özen hazırlanmış. Bu da kitapta. Bunda arkadaşlar, bunda da ara sıra tabii şöyle eski çıkan soruları şey yapıyor, çözümünü veriyor. Bu da çok güzel. Veya atıyorum çok azıcık bir anlatıyor şey var detay olarak. Ama arkadaşlar genel olarak sorularımız orta düzeyde hazırlanmış. Zora doğru gidiyor. Yani sorularımız çok kaliteli bu arada. Yani mesela bir hatta ben bunda nedense çok şeyi sevdim. Yani paragrafları bayağı özenli şey yapmışlar. Mesela diyor ki burada ilk insanlar nereden geldiklerini düşünmüşler ve gün geçtikçe bu düşünce onların kafalarını yormaya başlamıştır. Nereden geldim, nasıl geldim, neyim, kimim? Bu sorular kemirip durmuş beyinlerini ilk insanların gibi bu şekilde gidiyor. Böyle deyişler anlatıyor içinde. Bir yönden de güzel olmuş kitabımız. Tabii bunda da bir kısa bir anlatım var. Sorulu çözümler var. Yani o yüzden bu kitabımız da işinizi görebilir. Tabii ki de TYT, YKS, KPSS, DGS ve ALS için uyumlu bir kitabımız. Yani arkadaşlar bu kitabı da çözmenizi hararetle öneririm. Arkadaşlar kitaplardan çok fazla şey bahsedemiyorum, kusura bakmayın. Yani benim anlatabileceğim bu kadar. Bunlardan başka bir şey yok. Yani soruların şeyi böyle. Yani ben bu kitabı kesinlikle çözmenizi öneririm. Yani sağlam kaynak olduğu için öneriyorum. Yoksa önermem size. Bunu da yanınızda durması lazım. Ve arkadaşlar son bir kitabımız Avantaj Yayınları Jet Paragraf. Evet. Kitabımız gördüğünüz gibi kapağı hakikaten dehşet güzel bir kitap. Renkli. Arkadaşlar bu kitap benim hoşuma giden diğer bir kitaplardan. Bayağı hoşuma gidiyor. Evet. Mesela kitabımızda şöyle mesela yazmış buraya sınavda kaç soru çıkmış. Son artık birkaç sene içinde YKS'de çıkan sorular detaylı olarak yazmış. Burada atıyorum deyimlerden kaç şey çıkmış, cümle birleştirmeden kaç tane çıkmış, hepsini yazmış detaylı. Bu da güzel bir şey, sizin faydanıza olur öğrenmeniz. İşte bunun gibi paragraf nasıl çözülür gibi bazı konuları anlatmış burada. Sizin işinize yarayacak. Bunları da okuyabilirsiniz boş vaktiniz olunca. Ve size kitap önerileri yapmış arkadaşlar. Okuyabileceğiniz. Bu da güzel bir detay olmuş. Ben pek şey yapmadığım için okumadım çok buradakilerden. Onun dışında gene bazı çıkmış soruları size sunmuş. Bu da çok güzel bir detay. Bunları siz de çözersiniz ve iyi dinler, izler, şey yaparsınız. Dikkatli incelersiniz. Evet, onun dışında arkadaşlar kitabın çok güzel bir diğer yönü ÖSYM'nin kullandığı bazı söz öbekleri ve anlamları demiş burada ve hakikaten o çıkacak kelimeleri size vermiş. Siz de bu şekilde bilgilenebilirsiniz. Kelime hazineniz gelişir arkadaşlar. Sorularımız arkadaşlar güzel. Yanında tabii gene çözdüğünüz süreyi yazıyor biliyorsunuz.
Sorularımız bu da özen hazırlanmış sorular var. Sıkmadan hazırlanmış siz yani. Arkadaşlar bu kitaplar nedense insanın pek sıklığı yok. Yani güzel hazırlandığı için sorular adeta böyle şey gibi yani çok güzel hazırlanmış. Dediğim gibi işte kavramlar verilmiş burada. Bilmediğiniz kelime varsa bakabilirsiniz. Bu da kitabın güzel bir yanı. Ve şey olarak arkadaşlar benim çok şey yaptığımı söyleyemem bu kitabın. Çok zor bir kitap değil. Orta seviyede diyebilirim. Yani benim bayağı işime yaradı. Çözerken zevk aldım. Bir de arkadaşlar size bir taktik. Burada tabii 20 tane daha paragraf en sonunda deneme şey yapıyor. Arkadaşlar soru çözdüğünüz zaman mutlaka ben şunu yapmayı tavsiye ederim size yapmanızı. Artık kitabımız bunu da almanızı tavsiye ederim bu arada. Arkadaşlar sorular yanlış olduğu zaman bir kutu içine alın ve orada yanlış deyin ve ondan sonra bir dönüp bakın. Sadece yanlış bir eksi koyup geçmeyin. Yani o soruyu bir kare içine alın ve o hatanızı bir şey gibi görün, yani bir güzel bir şey gibi görün ve onu ara sıra dönüp bakın. Nerede hata yapmışım, nasıl hata yapmışım. Ben bazı şeylere bunlara dikkat etmedim. O yüzden size tavsiye ediyorum şu an. Bu arada video çözümleri var. Okutursunuz. Burada şey vardı herhalde. Evet, her test şeyinde. Evet, şurada kare kodumuz var. Okutursunuz arkadaşlar. Cevaplara bakarsınız. Cevaplar da gayet güzel hazırlanmış. Yani arkadaşlar bu hususlara dikkat edin. Bu arada sınavı şu an girecek arkadaşlar veya seneye girecek arkadaşlar için bir taktiğim. Soruları arkadaşlar tane tane okuyun. Hiç heyecan yapmayın. Heyecanlanırsanız sizin için sıkıntı olur. O yüzden soruları gayetten şey yapın. Sakin bir şekilde yapın. Hiç heyecan yapmayın arkadaşlar. Öğrendiğiniz taktikleri, bilgileri o an göstermeniz gerekiyor tabii. Onları güzel bir şekilde göstermeniz için hiç heyecan yapmayın. Sakin bir şekilde sınava girin. O şekilde çıkın. Dediğim gibi bu tavsiye ettiğim kitaplardan siz almanız sizin yararınıza olur. Tabii bunun dışında ek olarak videoları takip edebilirsiniz. Ben genel olarak hep kendim çalıştım. Hiç video izlemedim diyebilirim neredeyse. Ama siz gene bakın, izleyin. Kafanıza takılan bir şey oldu mu araştırın. Hocalarınıza sorun. İnternetteki hocalara bakın. Yani gerekirse bana yazın. Ben size tavsiye edeyim. Yani işte arkadaşlar bu şekilde ben size de böyle <clears throat> çok da olmasa bazı videolar atacağım. Tavsiye edeceğim bazı birkaç ders daha var kendi bölümümde yapabildiğim. Onun dışında gene size motive edecek bazı video çekmeyi düşünüyorum. Kimi sohbet havasında olabilir, kimi gene kitap tanımı veya konu şeyle ilgili olabilir. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. <clears throat> Beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. İnşallah gene boş vaktim oldu mu size elimden geldiği gibi yardım etmeye çalışacağım. Umarım yaptığım video sizin Size fayda verir. Sizin için güzel sonuçlar verir. İnşallah. Ben şimdiden hepinize yani <clears throat> YKS sınavına girecek hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Ve ondan sonraki sene girecek arkadaşlar için de arkadaşlar hiçbir zaman şunu unutmayın. Hiçbir zaman pes etmeyin. Yani ben yapamam, ben şey yapamam. Ben kendime ilk başlar demiştim. Ama siz her zaman yapabileceğinize inanın. Bunun için mücadele edin. Bir amacınız olsun. Yani bir hedefiniz olursa arkadaşlar yani gidersiniz. O hedefi olduğu için gidersiniz. Yani bir hedefiniz olmazsa hiç bir gayeniz olmaz. Niye ben bir hedefim olmazsa ben yatayım yani. Bütün gün oyun oynayayım, zıbarayım affedersiniz. Yani ama bir hedefim var. O hedefler ki beni ayakta tutuyor. Her gün sonunda bıksam da artık o dersten her gün uyandıktan sonra bir umutla kalkıyorum. İşte umut o gelecek şey olduğu için geleceği siz çiziyorsunuz. Bir geleceğinizi siz çiziyorsunuz tabii ki de. O yüzden her zaman kendinize şey yapın. Sabır, azim, kararlılık ve çalışmayla arkadaşlar güzel bir sonuçlar elde edeceğinize inanıyorum ben. Bunun için ben de size bazı tavsiyeler vereceğim. Bu şekilde kendinizi hiçbir zaman şey yapmayın. Yani başaramam, edemem diye düşünmeyin. Allah'ın izniyle başarırsınız. Sadece yapmanız gereken bazı şeyler var. Sabır, kararlılık, çalışma. Ben hayatım boyunca çok ders çalışmış bir çocuk değilim. Son zamanlarda artık çalıştım. Yalan yok, üniversite zamanında. Ama her insan özünde çalışkanlığı vardır. Çalıştıktan sonra insan her şeye başarır. Yeter ki siz çalışın arkadaşlar. Bunu isteyin. Bunu isterseniz inşallah başarırsınız. Yapmanız gereken şeyler belli. Bunları yaparsanız vicdanınız rahat olur. Ve güzel bir hayırlısıyla üniversiteye erişirsiniz. Ve arkadaşlar bunlar sadece üniversite için değil, hayatın her alanında geçerli olacak. Sizin hepsiniz bir köprü, YKS bir köprü, üniversite bir köprü. Hayatın içine girdikten sonra artık o köprü bitiyor, yıkılıyor ve siz devam ediyorsunuz. Ve arkadaşlar son bir sözüm olarak mutlaka kitap okuyun arkadaşlar. Tarih olur, tasavvuf olur, edebi olur, felsefe olur, nasıl isterseniz artık. Ne tür kitaplardan hoşlanıyorsanız okuyun arkadaşlar. Yeter ki okuyun. Zaten İslam'ın ilk emri bile ikra, oku diyor. Yani okumak ilk emir. Yani okumak güzel bir şey. Bu okumayı arkadaşlar hayatınızda alışkanlık şey yapın. Benim raflarım doldu mesela kitaplıkta. Daha da dolacak inşallah. Sürekli alacağım. Kendimi bilgilenmek için, insanları aydınlatmak için. Ve siz arkadaşlar bu dönemde okuyun. Okuyun ki size bir faydası olsun. Bu <clears throat> YKS'den de güzel bir derece alın. Tabii bu kitap okumasını onun için yapmayın sadece. Gelişmek için yapın. Bu tabii bu sizi YKS için de geliştirecek. Paragraf için, Türkçe için de geliştirecek. Siz arkadaşlar hayatınızda hiçbir zaman okumayı bırakmayın. Sürekli onunla bir şekilde yaşamaya çalışın. Ondan zevk alın arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olun, beğenin. Sizden ricam. Bu şekilde inşallah düzenli şekilde atacağım videolarımı. Şu anlık bu kadar. Bir kafanıza takılan bir soru olursa bana atabilirsiniz. Ben yine size yardımcı olacak bazı vaktim olduğu zaman video atmaya çalışacağım. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Hayırlı başarılar olsun.